Mersin'de kaybolan 3 yaşındaki çocuğu arama çalışmaları AFAD ekipleri, kayıp çocuğun ailesinin yaşadığı çadıra yaklaşık 1 kilometre uzaklıktaki dere yatağı ve çevresindeki makilik alanda arama yapıyor. Mersin'in Gülnar ilçesinde ailesinin kırsal alanda çadır kurduğu sırada, 10 Kasım'da kaybolan 3 yaşındaki kız çocuğunun bulunması için başlatılan çalışmalar sürüyor. Kış mevsimi nedeniyle Mersin'in sahil kesimlerinde konaklamak için göç eden Sarıkeçili yörüklerinden Yağlı ailesinin 10 Kasım'da Yanışlı Mahallesi kırsalında çadır kurdukları sırada kaybolan kızları Müslüme'nin bulunması amacıyla yürütülen ve dün havanın kararması yüzünden ara verilen çalışmalara sabahın erken saatlerinde yeniden başlandı.
Yok yok abi, biraz
AFAD, itfaiye, jandarma, komando ve belediye ekiplerinin katıldığı çalışmalara bölge sakinleri de destek veriyor. Gülnar Kaymakamı Yunus Emre Bayraklı'nın yönettiği çalışmalarda iz takip köpekleri de kullanılıyor. AFAD ekipleri, kayıp çocuğun ailesinin yaşadığı çadıra yaklaşık 1 kilometre uzaklıktaki dere yatağı ve çevresindeki makilik alanda arama yapıyor. Yağ ailesinin 7 çocukluğundan biri olan Müslüme için bölgedeki endişeli bekleyişi sürüyor. Öte yandan, dün arama çalışmalarında, bölgedeki bir kayanın üzerinde bulunan kan izinden alınan örnekle ilgili savcılık talimatıyla başlatılan inceleme devam ediyor.
Bölgedeyseniz bir seslenseler.